Biz Edirne peynirinin e, belgesel çalışmasını yapmıştık. E, onu burada sergiliyoruz.
Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında EFOTT Nilgün Erman, Edirne Peyniri Belgesel Fotoğraf Atölyesi'nin Edirne Beyaz Peynirinin soframıza gelene kadar tüm aşamalarını fotoğrafladığı sergi, Devecihan Hayri Çizel Sergi Salonu'nda açıldı. EFOTT Başkan Yardımcısı Nilgün Erman, Edirne'ye kültürel bir miras bırakmak istediklerini söyledi.
E, güzel e, bir hafta, dolu dolu bir hafta. Bu haftada bize de yer ayırdıkları için Kültür Müdürümüze de teşekkür ediyoruz. Edirne Fotoğraf Sanatı Derneği olarak kırk iki yıllık bir derneğiz Edirne'de ve e, bir okul gibi, bir akademi gibi çalışıyoruz. E, üç dört tane atölye var bizde. Bu atölyelerden birisini de ben açtım. Ve Edirne peynirinin e, yani yok olmaya yüz tutmuş ismini biraz daha ortaya çıkarabilmek amacıyla başladık. Yani neden Edirne peyniri eski tahtından indirildi, tekrar oralar e, kazanılabilir diye bu konuda kafa yorduk ve e, arkadaşlarımızla beraber Edirne'nin bütün köylerine dolaşıp hayvancılıkla ilgili fotoğraflar çekip, e, bu tabii ki hayvanların beslenmesinden e, sağılmına kadar, mandıralara kadar e, ve mandıradaki işlenmesi ve soframıza gelene kadar bu peynirin hikayesini yapmaya çalıştık. E, amacımız da biraz Edirne'ye dernek olarak tabii e, kültürel bir miras bırakmaktı. on ay, on ay çekim yaptık. Her pazar günü bir köydeydik ve her çarşamba da EFOTT'ta derneğimizde bu fotoğrafları değerlendirdik. Şu böyle olur, şöyle olur gibi fotoğraflar üstünde dersler yaptık. Ve sonunda seçtiğimiz fotoğraflarla Edirne Belediyesi'nin de tabii ki sponsor olmasıyla biz bunları bastırabildik. kırk üç tane, bir de artı beş fotoğrafımız var şu tarafta. beş ayrı hikaye, belgesel hikaye çalıştı arkadaşlarımız. Onları da hani dikkate alırsanız sevinirim. Bu ilk defa böyle bir şey Türkiye'de yapılıyor. Bir belgesel çalışma ve ayrıca insanlar da kişisel belgesel çalışmalarını ortaya koydular. E, bu da sayıyı kırk sekize çıkarıyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Malumunuz Cumhurbaşkanlığımız himayelerinde yirmi bir yirmi yedi Mayıs Türk Mutfağı Haftası olarak kutlanıyor. Dün etkinliklerimize başladık. Hafta boyunca etkinliklerimiz devam edecek. Bugün burada Edirne Fotoğraf Sanatı Derneğimizin Nilgün Erman ve atölye arkadaşlarının coğrafi işaretli Edirne beyaz peynirimiz. Çünkü en önemli gastronomi ürünlerimizden biri. Onun belgesel yolculuğunu hem fotoğraf sanatçılarıyla beraber sergiyi gezeceğiz ve akabinde de yine Edirne simiti ve Edirne beyaz peyniri ikramıyla da bugünkü programı burada noktalayacağız. Ama basın mensuplarını yakalamışken burada söyleyeyim. Edirne Traklar, Balkanlar bütün gastronomik zenginliğiyle birçok unsuru barındırıyor. Saat on ikide Hafsa Naip Yusuf Köyü'nde Pomak kültürü ve Pomak yemeklerini tanıtacağız. E, vakti müsait olanlar orada bekliyoruz. Kadınlarımızın bir haftadır devam eden hazırlıkları var.
Ben bu vesileyle Edirne Fotoğraf Sanatı Derneğimize, değerli başkanına, kıymetli üyelerine ve Nilgün Erman ve atölye arkadaşlarına teşekkür ediyorum.
Evet.
Hayırlı olsun inşallah. Kesiyor muyuz?
Keselim, bismillah.
Keselim hocam.
Evet, peki, hayırlı uğurlu olsun.
Makas kesmiyor daima.
Aynı zamanda yardımcı da.
Avaris köyünde. Evet. E, belirli bir hikayeyle gidiyor.